Selamünaleyküm herkese. Bu benim ilk YouTube videom. YouTube kanalımı yeni açmış bulunmaktayım. 2021 KPSS, DKAB ve İHL Meslek Dersi Öğretmenlik Alan Bilgisi konularını hep birlikte çalışmak istedim. Ben KPSS'yi atlatmış biri olarak bu dönemde çok sıkıntı çektim. Tam bana göre bir ders anlatımı bulamadım. Bu alanda çok değerli hocalarımız vardı. Birbirinden değerli hocalarımız vardı. Gerçekten çok güzel konu anlatan. Ama hani her insanın öğrenme yöntemi farklı olur. Ben hiçbirine kendimi verememiştim. Video bölümleri çok uzundu, çok detaya inilmişti. Hani çabuk sıkılan bir insanım ve yarım saatten sonra benim dikkat sürem dağılmış durumda oluyordu. O yüzden bu sınavı hazır atlatmışken dedim ki ben neden benim gibi düşünenler için bir video çekmeyeyim? Hani benim gibi düşünenler vardır belki hemen 20 dakikalık videolarla sıkılmadan ard arda izlemek isteyen, daha net bilgileri detaya inmeden işte bize lazım olabilecek bilgileri öğrenmek isteyen öğretmen arkadaşlarım vardır diye düşündüm. Ve inşallah KPSS sınavını atlatmışımdır. Ama hani bir aksilik olur, atama olmaz vesaire. Hem kendim tekrar bir çalışmış olurum, bilgilerim tazelenmiş olur. Hem de atanana kadar mesleğimi icra etmek istedim. Boş durmak istemedim. Boş duranı Allah sevmez biliyorsunuz. O yüzden kendimce bu şekilde notlar çıkardım hocalarım. Bu notlarımı yeni açtığım Instagram sayfamda paylaşıyorum. Aynı zamanda Drive'a yükledim ki video esnasında yazmak istemeyenler olur. O Drive'dan isteyen çıkartır, isteyen işte video öncesinde notlarını güzelce alıp videoda ben onlar üzerinde anlatırım ve daha anlaşılır hale gelir. Siz de biliyorsunuz ki sadece nota bakarak pek bir şey anlaşılmıyor. Özellikle bir kişiye ait bir notsa. Ama ben burada çıkarttığım notu gayet güzel bir şekilde size anlatmaya çalışacağım ve inşallah anlaşılır olacağını düşünüyorum. İlk önce İslam tarihinden başlamak istedim. Biliyorsunuz ki çok fazla konu geliyor İslam tarihinden. O yüzden ilk açılış videomuzu İslam tarihiyle yapmak istedim. Öncelikle İslamiyet'ten önce Arabistan'ın genel durumunu ele aldım. Hocalarım biliyorsunuz ki bu ünite içerisinde İslamiyet öncesi Türk devletleri ve ilk İslam Türk devletleri var. Ama ben bu videonun içine bu konuları almak istemedim. Çünkü zaten tarih dersinde bunlar detaylı şekilde anlatılıyor. Ben bir daha siz zaten KPSS'ye çalışırken gördüğünüz şeyleri tekrar tekrar burada anlatmak istemedim. Dediğim gibi benim amacım özet bilgiler, işte net olsun, nereden daha fazla soru gelir, ne bizim için daha önemli. Hani bu şekilde.
Çünkü detaya inecek olursak biliyorsunuz ki o kadar fazla alanımız var ki hem genel kültür, genel yetenek çalışıyoruz, hem DKAB çalışıyoruz, hem İHL çalışıyoruz. Ayrıca eğitim bilimleri çalışıyoruz. Hani bir insanın da kapasitesi bellidir. Bu kadar bilgi çorba olabilir. Ben o yüzden tekrar üstünde durmak istemedim. Siz hocalarım tarih dersindeki İslamiyet, işte Türk devletleri ile ilgili bölümleri de güzelce çalıştığınızda zaten aynı konular. Ben KPSS'ye çalışırken de tarih bilgimden olduğu için onları okuyup geçmiştim. Çok üzerinde durmamıştım zaten öncesinde çalıştığım için. Ama bakın yine Talas Savaşı çıktı bu seneki KPSS sınavında. Bu şekilde yine Türklerle Müslümanların ilk Müslüman Türk devletleridir. Bunlarla alakalı sorular hala daha çıkmaktadır. O yüzden kesinlikle ihmal etmiyoruz. O tarih dersindeki o bölümü çok iyi çalışıyoruz. Ben o yüzden burada tekrardan yer vermedim. O zaman başlayalım inşallah. Bismillah diyerek. İslamiyet'ten önce Arabistan'ın genel durumu diyoruz. Burada Kuzey Arabistan'a bakıyoruz. Kuzey Arabistan'da Nebatiler, Tedmürlüler, Gassaniler, Hireliler ve Kindeliler bulunmaktaydı. Kuzey Arabistan'ın durumu bu şekildeydi. Bunlar denemede çıkabiliyor. Hangisi İslamiyet'ten önce Arabistan'da bulunan topluluklardandır, değildir gibi. O yüzden bunlara güzelce göz aşinalığımız olsa iyi olur. Denemelerde karşılaştığımızda da yaptığımızda netlerimiz çoğaldığında mutluluk duyarız bundan. Daha sonra Güney Arabistan'a geliyoruz. Güney Arabistan'da Mainliler, Himyeriler, Habeşliler, Sebeliler, Sasaniler var. Ben burada size bir kod yapmak istedim. Dikkat diyoruz ve bu şekilde kodumuzu yazdık. Güney Arabistan'ı bu kodla hatırlarsak Kuzey Arabistan'ı ezberlemek bizim için daha kolay olur. Deriz ki bunun dışındakiler de Kuzey Arabistan'da. Burada sadece sizin kafanızı karıştıracak Himyerilerle Hirelileri karıştırmamak. Hireliler Kuzey Arabistan'dadır. Himyeriler Güney Arabistan'dadır. Güney Arabistan'daki şifremiz neymiş bizim bakalım? Mahsus. Buradakiler Güney Arabistan'a mahsus diyoruz. Mahsus. Bakalım Mainliler, Himyeriler, Habeşliler, Sebeliler, Sasaniler. Burada dikkat ederseniz yıldız koydum. Bakalım Himyerilerin bizim için önemi neymiş? Himyerilerin son hükümdarı Zünüvas. Necran Hristiyanlarına Yahudiliği kabul etmeleri için işkenceler edildi. Ashabul Uhdud deniyor bu işkence eden kişilere. Ashabul Uhdud demek uzun ve derin hendekler kazanlar. Ashabul Uhdud. Peki bunlar nerede geçiyordu? Buruç suresinde geçiyordu. Bizim için önemli olan Himyeriler Zünüvas, Ashab-ül Uhdud, Buruç suresi. Anahtar kavramları bu şekilde renkli şekilde yazdım. Zaten bunları böyle gözümüzün önüne gelirse yorum yapabiliriz, aşina oluruz. Himyeriler dediğimizde bizim Buruç suresi. Bakın hocalarım bu tefsir dersi için de önemlidir. Buruç suresine neden bahsediliyor? Ashab-ül Uhdud'dan, Zünuvas'tan, Himyerilerden. Ne istiyorlar? Necran Hristiyanlarına Yahudiliği kabul etmeleri için işkenceler ediyorlar. Daha sonra Hicaz bölgesine geldiğimizde Mekke, Medine, Taif bulunuyor. Hicaz bölgesine genelde daha çok aşinayız Kuzey Arabistan ve Güney Arabistan'a göre. Burada önemli olabilecek konu nedir? Hani detay isteyen, yani eleyici olan. Mekke'nin diğer isimleri olabilir. Bakalım El Beledül Haram, El Beledül Emin, Harem Mukaddes, Ümmül Kur'a. Mekke'nin isimleri bunlardır. Biliyorsunuz ki özel bir şehir. Kabe bulunduğu için. O yüzden El Beledül Haram, El Beledül Emin, Harem Mukaddes, Ümmül Kur'a diye isimlerle anılmaktadır. Medine'ye geldiğimizde sizler de biliyorsunuz ki Medine'nin asıl adı Yesrib'ti. Daha sonra bu ismi almıştır. Yesrib'i biliyoruz. Bu bizim için önemli. Yesrib, Medirra, Medirke, Mezine. Bu şekilde Medine'nin diğer isimleri var ve Taif. Ben bu şekilde bir kavram haritası hazırladım. Ben böyle iyi anladığım için hani düşündüm, belki benim gibi bu şekilde görsel zekası ağır basan hocalarım vardır. Belki onlara da daha faydası dokunur. Ben bu şekilde kavram haritası üzerinden göstermek istedim. Çünkü bunlar farklı sayfalarda olduğunda ben karşılaştıramıyorum. Alt alta olduğunda işte karışıyor. Daha sonra nerede olduğunu göremiyorum. Bu şekilde ama hepsini sırayla yazdığımda hemen birbiriyle karşılaştırma ihtimalim daha güzel oluyor. O yüzden böyle bir kavram haritası yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz, faydalanırsınız. Hemen şöyle şuradan başlayalım. Rifade dediğimizde bizim için önemli kavramlardan. Rifade neymiş? Hacıları ağırlama, barındırma, fakirlere yemek verme görevidir. Rifade, hacıları ağırlama, barındırma, fakirlere yemek verme. Sikaye dediğimizde ise hacıların su ihtiyaçlarını karşılama. Sikaye. Biz ne vardı mesela? Saka. Saka su. Oradan aklımıza geliyordu. Yani benim öyle aklıma geliyordu açıkçası. Saka'dan saki var, su dağıtanlar. Ve yine aynı kökten geliyor. Bakın hani Arapça kök bilgilerimizi burada kullanabiliriz. Saki'den sikaye, hacıların su ihtiyaçlarını karşılama görevidir. Rifade ve sikayeyi bu şekilde birbirinden ayırt edebiliriz. Birileri ağırlıyor, birisi ağırlıyor, barındırıyor, yemek veriyor. Sikaye ise su dağıtıyor. Nedve dediğimizde ise nedve, Darun Nedve'deki başkanlıktır. Darun Nedve neydi? Hemen yine yıldızımızı koyduk. Darun Nedve Kusay bin Kilab tarafından kurulmuştur. Kusay bin Kilab kimdi? Peygamber Efendimizin dedelerindendi.
Darun Nedve Kusay bin Kilab tarafından kuruluyor. Ne için kuruluyor? Kabe'ye bakma ve Mekke'yi idare etmek için kuruluyor. Hocalarım, Darun Nedve tamamen bir meclis görevindedir. Bakalım hangi konular görüşülüyormuş? Savaş, barış, nikah merasimi, ergenliğe giren kızlara gömlek giydirme merasimi. Bu şekilde işlemler Darun Nedve'de görüşülüyordu. Daha sonra nezare var. Nezare ne? Bir yerden başka bir yere nakledilecek eşyayı kontrol etme görevi. Ben bunu nereden aklıma geldi, nereden kodladım size de söyleyeyim. Nezaret. Nezarette ne yapılır? Bir kişi nezarete atıldığı zaman kontrol edilir. Ben de burada nezaretten nezareyi kodladım ve bir yerden başka bir yere nakledilecek eşyayı kontrol etmek. Daha sonra hicabe var. Diğer adıyla sidane. Hicabe neymiş? Kabe'nin perdedarlığı, bakımı ve anahtarını taşıma görevidir. Hicab diyoruz biz örtünmeye. Hicab, Kabe'nin perdedarlığı, bakımı ve anahtarlarını taşıma görevi. Buradan yine kelimenin kendisi ele veriyor. Hicab, örtünmek, Kabe'nin perdedarlığı. Buradan kodlayabiliriz. Kıyade dediğimizde ise savaşçı askerleri komuta etme görevidir. Kıyade, savaşçı askerleri komuta etme görevi. Bu benim nereden aklıma geliyor? Kıyade, piyade. Piyade neydi? Askerlikle ilgili bir şeydi. Alayla ilgili bir şeydi. Benim hemen aklıma öyle geldi. Kıyade, piyade birbiriyle uyumlu buldum ve savaşçı askerlere komuta etme görevi diye kodladım. Sizin de böyle aklınızda olan işte kelime oyunları, güzel şifrelemeler olursa isterseniz Instagram yoluyla, isterseniz bana YouTube'da yorum olarak yazın. Böyle faydalanalım, bize de kod olur. Çünkü biliyorsunuz çok fazla şey ezberleyemiyoruz. Hani bizim kapasitemiz de belli. Şıklarda gördüğümüz zaman aa bu buydu, hemen kelimeden aklımıza gelip işaretleriz inşallah. Liva dediğimizde ise Kureyş'in bayrağını taşıma görevi. Benim hemen nereden aklıma geliyordu? Liva. Burada L sanki bir bayrak gibi. Bayrak sancağı gibi. O yüzden Kureyş'in bayrağını taşıma görevi. Liva'yı gördüğüm zaman L bana hemen onu anımsatıyordu. Ukab neymiş? Ukab ise Kureyş'in sancağıymış. Liva taşıma görevi, Ukab Kureyş'in sancağı. Eşnak, diyetlerin ödenmesi ve zararların tespiti demekmiş. Eşnak da bizim için önemli. Kubbeye geldiğimizde savaş zamanında bir çadırın kurulması, Kureyşlilerin orduyu teçhiz için getirdikleri savaş malzemeleri ve paraları burada toplama göreviymiş. Kubbe, bakın çadır, kubbe gibi bir çadır. Bu şekilde bunu da kodlayabiliriz. Daha sonra einne. Einne bizim için neymiş? Savaşlarda Kureyş ordusunun süvari birliğine başkanlık yapmak. Savaşlarda Kureyş ordusunun süvari birliğine başkanlık yapmak einne. Daha sonra sifaret var. Kureyş'in yabancılar gözetiminde temsil edilmesi. Sefirlerimiz var bizim de biliyorsunuz, bizi temsil ediyorlar yurt dışında yabancılara karşı. Bu da yine aynı köklerden sifaret, sefir, Kureyş'in yabancılar gözetiminde temsil edilmesidir.
Hüküme emvali muhaccere dediğimizde ise putlara sunulmuş olan malların saklanmasıdır. Hüküme emvali muhaccere putlara sunulmuş olan malların saklanmasıdır. Nasıl bir topluluktu geneli? Putperest bir topluluktu. O yüzden putlara sunulmuş olan malların saklanması için bile bir görev var gördüğünüz gibi. Meşura, meşveret dediğimizde ise Kureyş'in kabile reislerinin bir işe başlamadan önce bu işe bakan kişiyle istişare etmeleridir. Meşura, meşveret, istişare. Tekrar kelime köklerinden yakalayabiliriz. Sıffin eysar bizim için nedir? Bu da eleyici bir şey. Bizim için güzel olabilir. Yani bilsek iyi olur. Buradan soru gelebilir diye düşünüyorum en azından denemelerde. Bir işe başlamadan önce ezlam adı verilen oklar ile bir çeşit kumar oynamak, fal bakmak. Fal okları vardı, biliyoruz bunu. Bunların adı neymiş? Ezlammış. Bu olay neymiş? Sıffin eysarmış. Bizim için anahtar kavramlar bu şekilde bilmemiz gereken. Daha sonra haram ayları da şöyle kısaca bahsetmek istiyorum. Bu her ne kadar çok kolay gibi gelse de bir sürü denemede karşımıza çıkıyor. Ha bu kolaydı zaten deyip hani ertelemektense, çünkü böyle bir soruda yanlış yaparsak moralimiz bozulabilir. Bunu da hemen kodlayalım. Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce. Maruz. Neye maruz? Araplar haram aylarda yağma yapmaz, birbiriyle savaşmazlardı. Savaşmaktan maruz kalıyorlar. Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce. Maruz kaldık. Bu şekilde kodlayabiliriz. Araya işte Ramazan'ı ekliyorlar. Başka bir ayı ekliyorlar. Ve Şevval'i ekliyorlar mesela şıklara. Hani bilindik ayları. Bu bizim kafamızı karıştırabiliyor ama artık inşallah karıştırmayız. Bu denemelerde bu soruyu güzelce yaparız. Haram aylarda bizim için bilmemiz gereken nesi kavramı var. Nesi neymiş? Ayların zamanları ile oynamak. Yani ne yapıyorlar? Savaşmaları gerekiyor. İşte yağma yapmak istiyorlar. Akıllarınca Allah'ı kandırıyorlar ama asıl kandırdıkları kendileri. Ayların yerlerini birbiriyle değiştirerek bu uygulamayı değiştirmiş oluyorlar. Yani haram aylara karşı çıkıyorlar. Ficar ise haram aylarda yapılan savaşlara verilen isimdir. Ficar savaşları denir haram aylarda yapılan savaşlara. Peygamber Efendimiz de Ficar savaşlarından birine katılmıştır ama savaşmak için değil, bunu da bilelim. Diğer bir kağıdımıza geçtiğimizde Cahiliye dönemi Arabistan'da sosyal yaşam diye bir başlık atıyoruz ve bazı kavramlarımız var tekrar Araplarla ilgili, topluluklarla ilgili, sosyal yaşamla ilgili. Bunları da bilirsek güzel olur. Yine denemelerde karşımıza çıkabilir. Yaptıkça mutlu oluruz. Arabı müstaribe, Araplaşmış Arap demek. Bakın Arap, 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 Araplaşmış Arap. Hazreti İsmail Yemen asıllı Cürhümlülerden Arapça öğrenmiştir. O nesilden olanlara denir. Kureyş, Sakif, Bunlar örnektir. Sonradan Araplaşanlar demektir. Arap-ı müstaribe sonradan Araplaşanlar. Arap-ı Aribe var. Asıl Araplar. Bakın burada müstaribeydi. Burada direkt Aribe. Yani bunlar neymiş? Asıl Araplarmış. Kahtaniler adı verilen bu grubun esas vatanı Yemen'dir. Bunlardan kısaca bahsediyorum hemen. Anlamlarını bilsek işte. Kahtanilerin adı verildiğini, işte esas vatanlarının Yemen olduğunu bilsek bizim için yeterli. Arab-ı müstaceme de acemleşmiş Arap'tır. Bakın Acem. Arab-ı müstaceme. Tekrar içinde geçiyor. Acemleşmiş Arap. Arabül Baide soyu tükenmiş olan Ad Semud gibi. Arabül Bakiye ise soyu devam eden Kahtaniler, Hevazin, Kureyş, Sakif gibi. Bunları nasıl mesela karıştırmayabiliriz? Bakiyem var. Bakiyem devam ediyor. Bakiyem dolu. Bu şekilde diyebiliriz ve Arabül Bakiye'nin soyu devam eden anlamına geldiğini, Arabül Baide'nin ise soyu tükenmiş olan anlamına geldiğini kavrayabiliriz. Bu şekilde ayırt edebiliriz. Bedevi ve Hadari'yi bilsek de tekrar üstünde durmak istedim. Bu da yine tarihte bildiğimiz bir konu, öğrenmiş olduğumuz bir konu. Bedevi nedir? Çölde, çadırda yaşayan göçebe, Arap göçebesi demektir. Bedevi demek neymiş? Göçebeymiş. Hadari neymiş? Araplar arasında tarım ve ticaretle geçimini sağlayan ve yerleşik yaşayarak bir hayat sürenlere verilen isimdir. Hadari ise bizim için yerleşik yaşanmış. Ben buraya sizin için bir kast sistemi çizdim. Daha güzel anlayalım Arap toplumunun sosyal sınıflarını diye. En aşağı zeminde bizim neyimiz var? Kölelerimiz var. Köleler en aşağıdadır. Bir üstünde mevali var. Mevaliler bizim için azat edilmiş olan köleler demektir. Köleler en altta, mevaliler bir üstte, mevali azat edilmiş köle demektir. Bu da yine kavram olarak denemelerde sıkça karşımıza çıkabilir. Daha sonra en üst tabakada hürler var. Hürler ise ikiye ayrılıyor. Eşraf ve avam olarak. Eşraf, komutan, kahin, şair, zenginler demektir. Yani şerefli kimseler diyebiliriz eşrafa. Avam ise normal sıradan halk demek. Bir diğer kavramımız da zımmi. Bu da yine tarihten, kavramlardan aklımızda kalmış olabilir. Zımmi ise İslam egemenliğine giren topraklarda bulunan ve yaşama hakkı elde eden ehli kitaptır. Daha sonra putlara gelecek olursak, Mekke'de putların çıkmasına neden olan kavim Cürhümlülerdir. Cürhümlüler bizim için önemli. Bakın burada da Cürhümlüler geçmişti. Neredeydi? Arab-ı Müstaribe'deydi. Burada da Cürhümlüler. Hubel, kırmızı akik taşından yapılmış bir puttur. Amr bin Luhay'ın Mekke'ye getirdiği puttur. Putların en büyüğüdür. Hubel putların en büyüğüdür. Bu açıdan bizim için önemli. Nereden kodlayabiliriz? Ben denemelerde karşıma çıktığı zaman şu şekilde kodluyordum. Hu, hu en büyük, Hubel.
Ve Amr bin Luhay tarafından getiriliyor. Bunu da unutmuyoruz. Luhay, Hubel birbirine zaten uyumlu, harfleri ortak. Bu şekilde aklımıza gelebilir. Daha sonra Hubel'le karıştırılacak bir put var. Bu put Menat, en eski put demektir. Bunları bir sorunun içinde şıklara veriyorlar ve kafa karıştırıcı oluyor. Çünkü ikisi de enlerden. Hubel en büyük put, Menat en eski put. Bunu karıştırmıyoruz. Lat da bizim için önemli bir put. Ve Uzza. Uzza'nın bizim için önemi neymiş? Araplar çocuklarına bu putun ismini koyarlarmış. Uzza, Araplar çocuklarına bu putun ismini koyarlarmış. Yine bakın bu üçünü bizim için şıklara verip diyelim Arapların çocuklarına koydukları putun ismi diye sorabilir. Biz hani Hubel, Hubel vardı ya bir tane en büyük put olarak geçiyordu. Onunkini koymuşlardır diye aklımıza gelebilir. Çünkü benim denemelerde bu şekilde aklıma geliyordu. Ve direkt Hubel'i işaretliyordum ben. Ama sonra baktım ki Uzza. Uzza Araplar çocuklarına bu putun ismini koyardı. Bizim için önemi bu şekildedir. Karıştırmıyoruz Hubel, Menat, Uzza'yı. Panayırlarına geçtiğimizde bizim için en önemli olabilecek panayırları Ukaz panayırı. Ukaz Arafat'a yakın kurulan panayırdır. Uluslararası nitelik taşır. Çok büyük çapta kurulan bir panayırdı bu. Uluslararası nitelik taşıyor. Rabiye panayırı var. Mecenne panayırı var. Zülmecaz panayırı var. Zülmecaz Zilhicce ayının başında kurulur. Zülmecaz Zilhicce ayının başında kurulur diye kodlayabiliriz. Hubaşe ise Recep ayının başında kurulur, mahalli özellik taşır, diyet ödeme, esir değiştirme gibi işlemler bu panayırda yapılır. Ukaz ve Hubaşe'yi karıştırmıyoruz. Ukaz uluslararası Ukaz uluslararası nitelik taşıyor. Hubaşe ise mahalli özellik taşıyor. İlk yazılan SİYER Megazi kitaplarını da söyleyerek bu videomuz sona erecek. Ben çok fazla eser var ama en önemlilerini almaya çalıştım. Siz yine diğer kaynaklardan da hani ben eser, yazar isimlerini aklımda tutabiliyorum derseniz yine onlara da bakın tabii ki, sadece bununla yetinmeyin. Ben ilk dördünü almak istedim ve en bilindiklerini. Hani ilk dördünü bilseniz bile sizin için bu fayda sağlar. Hani şıklarda en azından üçü bundandır, işte ikisi bilmediğinizdir. Oradan bile tahmin yürütebilirsiniz. El-Kelbi var. Kitabul Esnam. Bu ilk yazılan eser gibi görünüyor tarihine baktığımda. Ama en önemli olanları bizim için İbn İshak Es-Sire'dir. Bunu birçoğumuz biliyoruz ve unutmuyoruz. Bizim için çok önemli. İbn İshak Es-Sire, Es-Siyer olarak da farklı isimlerle de geçiyor. İbn İshak bizim için SİYER Megazi kitaplarında önemli bir kişidir. El-Vakidi'nin Kitab-ül Megazisi var. Burada kitap ismi sorarsa zaten Siyer'le alakalı olduğu çok belli. Megazi, Sire, Siretün. Bu şekilde ne sorabilir? Karşılaştırma sorabilir. El-Vakidi'nin Kitab-ı Megazisi varmış. İbn Hişam Es-Siretün Nebeviye. Bu şekilde eserlerimizde.
Ve videomuzun sonuna geldik. Bitirdik bu konumuzu. Diğer bir videomuzda inşallah Peygamberimizin peygamberlik öncesi yaşantısını işleyeceğiz. Bu benim ilk videomdu. Yani inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah faydalı olmuştur notlarım. Tekrar hatırlatayım. Ben Instagram'ı yeni açtım. Aktif bir şekilde kullanmak istiyorum. Takipçi kazandığında, işte YouTube'un abonesi arttığında ben hani daha güzel sorular paylaşmak istiyorum. Küçük notlar paylaşmak istiyorum. Ben buraya özet bilgileri almaya çalıştım. Olur ki hani siz deneme çözerken buradan farklı bir şey görürsünüz. Bana mutlaka mesaj yoluyla iletin ki diğer hocalarımız da faydalansın. Onu ben hikayemde paylaşayım. İşte onu da söyleyelim. Bu şekilde bilinmiş olsun. Hocalarım, siz de biliyorsunuz ki bu iş soru çözerek yapılan bir iş. Hani konuyu sadece kuru kuru dinlemek bir işe yaramıyor. O yüzden biz kendimizi soru çözerek pekiştireceğiz inşallah. Sorularda da burada yer almayan şeyler olursa lütfen bana iletin. Umarım güzel olur. Yani güzel bir başlangıç yaptığımızı düşünüyorum. İnşallah devamı da gelir. Sizlerin desteğinizi de bekliyorum bu konuda. Güzel olacağını düşünüyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Allah'a emanet olun.